Bosna Piramitler Vadisi'ndeki yolculuğumuza devam ediyoruz. Güneş Piramidi'nden sonra bu kez Ay Piramidi ve Vratnica Tümülüsü olarak adlandırılan yerleri tanıyacağız. Bu videoyu daha iyi anlayabilmek için öncelikle yukarıdaki linkten Güneş Piramidi videosunu izlemenizi öneririm. Bosna'nın Visoko bölgesinde çok sayıda antik piramit olduğunu dünyaya ilan eden Bosnalı araştırmacı ve iş adamı Semir Osmanagiç ve ekibi Ay Piramidi olarak adlandırdıkları bölgede de arkeolojik kazılar yapıyor ve bugüne dek ilginç keşifler yapmışlar. Visoko'dan yine yemyeşil ağaçlarla kaplı dağ yolundan tepeye doğru kazı alanına ilerliyoruz ve özel bir şahsa ait araziye ulaşıyoruz. Arkeolojik kazılar işte Bosnalı bir girişimciye ait özel kamp yeri ve meyve bahçelerinin bulunduğu bu arazide yapılmış. İnsanlar burada çadır kurup konaklama falan yapabiliyor. Arazi sahibi bir bölümünün kazılmasına izin vermiş ancak işletmesinin ve meyve ağaçlarının zarar görmesini istemediği için komple kazılmasını istememiş. Ama burada ortaya çıkarılanların insan yapımı olduğu çok daha net görülüyor. Kazılar sonucu günümüz zemininden birkaç metre aşağıda bir tünele açılan geçit bulunmuş. İşte bu kuyu gibi görünen yerin aşağısı. Bu tünelin hemen dışındaki taşları yani kaldırım ve terasları görüyorsunuz. Bir şekilde döşendikleri ve doğal olmadıkları ortada. Bunlar kare ve dikdörtgen şeklinde kesilmiş ve yerleştirilmiş kum taşı levhalar. Tepede keşfedilen bloklar arasında bağlayıcı, yalıtım ve su geçirmez malzemeler olarak kullanılan kil sıraları tespit edilmiş. 2011 yılında Bosna Piramitleri konulu 2. Uluslararası Bilimsel Konferansta Ay Piramidi'ndeki keşifler de ele alınmış. Buradaki sonuçlardan biri de Ay Piramidi'nde bulunan bağlayıcı madde içindeki organik maddenin analiz sonucuna ilişkin. Buna göre söz konusu madde 50 yıl artı ve eksi olmak üzere 10.350 yıl öncesine tarihlenmiş ki bu da piramidin en az 10.000 yaşında olduğu anlamına geliyor. Unutmayın, bulunan daha eski bir organik madde bu yaşı daha da eskilere götürebilir.
Ay piramidinde şekilli kum taşı levhaların varlığı 6 kurumun uzmanları tarafından doğrulanmış. Bölgede edindiğim bilgilere göre antik astronotlar ve antik medeniyetlere dair araştırmalarıyla tanınan Erich von Daniken de Visoko'daki piramit olarak adlandırılan yerleri, yeraltı tünellerini ziyaret etmiş. Gördükleri karşısında çok heyecanlanmış ve Bosna'da bulunduğu sırada basına yaptığı açıklamalarda buradaki keşfin tarihi değiştireceğini söylemiş. Buradaki keşiften çok etkilendim. 50 yıldır dünya gizemleri olgusunu inceliyorum ve neyin doğal, neyin el yapımı olduğunu çok iyi biliyorum. İçlerindeki tüneller ve duvarlar şüphesiz insan yapımı. Gördüğüm güneş piramitleri beton bloklarla kaplanmış. Bosna hükümeti bu projeye neden mali destek vermiyor anlamıyorum. Bu piramit projesi çok parayla desteklenmeli, hatta milyonlarca dolarla. Ama ülkesi İsviçre'ye dönünce yaptığı açıklama bu. Neredeyse eminim. Bütün dağ doğal bir oluşum ve tam kuzey-güney yönünde olması da tesadüf. Ülkemde Tun Gölü civarında Nisin adlı benzer bir dağ var. O da bir piramit gibi görünüyor. Onu da turistlere yapay diye satabilirsiniz. Öte yandan Visoko'nun Ravne olarak adlandırılan labirentindeki bazı koridorlar, şaftlar ve duvarlar aslında yapay olarak üretilmiş. Belki bir gün Osmanagiç orada gerçekten bir mucize bulacaktır. Bunu sadece dileyebilirsiniz. Bu arada akşam yemeğinde ona bu tünel sisteminin antik çağlardan kalma bir maden olup olmadığını sordum. Kafasını salladı ve dedi ki, bu dağda bulunacak hiçbir şey yok. Mineral yok, cevher yok, ham madde yok, altın yok. Soru işareti hala ortada. Benim fikrime göre dağ yapay olmasa da enteresan bir şeyler var. Bunu bir noktaya dikkat çekmek için özellikle eklemek istedim. Bu açıklamalardan bağımsız olarak genelde belirli alanlarda neredeyse guru, bilirkişi gibi görülen insanların açıklamalarının arka planında aslında çok daha farklı hesaplar dönebiliyor. Maddiyat gibi, ego gibi. Bizzat benim de tanık olduğum bazı şeyler oldu. O yüzden mümkün olduğunca dünyada olup biteni anlamak için kendi araştırmanızı yapın. Mesela atıyorum muhteşem bir keşif yaptığınızda bunu her guru saydığınız insanlara anlatıp size yardım edeceğini, keşfinizle gurur duyup sizi ön plana çıkaracağını düşünmeyin. Bu da burada bir dipnot olarak kalsın. Ay piramidinde tura devam. Bu piramidin 190 metre yüksekliğinde olduğu düşünülüyor. Yanımda bir inşaat uzmanı vardı ve ona göre bu taşlar kesinlikle doğal değil, inşaat işçiliği içeriyor.
Ki bunu anlamak için uzman olmaya gerek yok aslında. Taşların yapaylığı çok kolay fark ediliyor. Mesela burada taşlar yüzeye sığacak şekilde biçimlendirilmiş. Ayrıca beyaz bağlayıcı özelliğe sahip maddelerin kalıntılarını da görebiliyorsunuz. Elimdeki bu taşın kenarlarının ne kadar düzgün kesildiği ortada. Benim özellikle dikkatimi çekense taşların siyah is bulaşmış gibi hali oldu. Bu sadece burada değil, diğer bölgelerde de var. Sanki burada bir zamanlar bir felaket yaşanmış gibi, büyük bir yangın çıkmış gibi. Doğu kesiminde ise 150 metreden uzun döşeli bir plato var. Bahsettiğim siyah izleri burada da görüyorsunuz. Sadece bu kadar bir bölümü kazılmış. Tamamı kazılsa belki komple kaldırım taşıyla kaplı büyük bir meydan çıkacak ortaya. Ya da basamaklı bir piramit. Bazı uzmanlar bu taşların doğal olduğunu, burada görecek bir şey olmadığını söylemiş. Doğanın taşları kare, dikdörtgen şekilde biçimlendirip böyle bir kaldırım yapacağına inanmıyorum şahsen. Mesela Güneş Piramidi olarak adlandırılan yerde bazı taşları çıplak gözle analiz etmek zor. O yüzden bilim insanlarının yaptığı kimyasal analizleri baz alarak yapay olduklarını söylemiştim. Ama buradaki taşların doğal olmadığı çok açık ortada.
Sevgili turistlerse gelenekten vazgeçmeyip taşların üzerine adlarını kazımış hemen. Hiva her kimse buradaymış. Bu arada Hiva biliyorsunuz Paskalya Adası yerlilerinin atalarının geldiğini söyledikleri adanın adı. Görünce aklıma geldi. Bu taşlara bakınca siz ne görüyorsunuz? Doğal taşlar mı yoksa insan eliyle yapılmış bir alan mı? Her kim yaptıysa 2000 yıl önce ya da 10.000 yıl önce, hatta belki 30.000 yıl önce bilmiyorum ama her halükarda bir zamanlar burada bazı insanlar yaşamış ve bu kim olduğunu bilmediğim antik insanların izinde dolaşmak harika bir duygu. Kim bilir neler yaşadılar. Her ne yaşadılarsa sonunun iyi bitmediği ortada. 12.000 yıl önce insanların başına neler gelmiş öyle. Dünyanın her yanında üzeri örtülmüş yapılar. 12.000 yıl önce neler yaşandığı kanıtlanabilirse insanlığın en büyük gizemi de çözülecek. Gerçi geçmiş insanlar neler yaşandığını anlatmaya çalışmış ama söylediklerini bugün neredeyse kimse ciddiye almıyor ve efsane diyerek geçiştiriyor. Ay piramidindeki turumuz sona eriyor. Geçmişin bir bilinmezliğinden ayrılıp bir başka bilinmeze doğru yola çıkıyoruz. Ay piramidinden 5 kilometre uzaklıktaki Vratnica denen bir yere geçiyoruz. Burada da tümülüs olarak adlandırılan bir yer bulunmuş. Müslüman mezarlığıyla şirin minik bir köy arasında bir yer burası. Kil ve beton kullanılarak inşa edildiği söylenen koni biçimli bir höyük. 32 metre yüksekliğinde. İlk girişte Ay piramidinde gördüğümüz aynı yapıdaki taşlar çıkıyor karşınıza ve siyah is gibi görünen madde burada da var. Bilmiyorum, belki zamanın etkisiyle olmuştur diyeceğim ama birbirine yakın iki farklı yerde olması ilginç. Merdivenlerden çıkınca daha devasa taşlar çıkıyor karşınıza. Düzgün kesilmiş taşlar.
Tümülüs olarak adlandırılsa da bugüne kadar mezar olarak kullanıldığına dair bir kanıt bulunamamış ancak kazılar tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiye kadar katmanlar halinde inşa edilmiş ve usta kaya zanaatkarlarının burada çalıştığını gösteren etkileyici teraslar bulunmuş. Bulunan bloklar 10 tonun üzerinde. Bu devasa blokların nasıl taşındığı uzmanlar için hala bir araştırma konusu. Vratnica tümülüsünün megalitik bloklar kil ve beton kombinasyonundan oluşan iki katmana sahip olduğu tespit edilmiş. Üst tabaka dalgalı bir dokuya sahip ve yaklaşık 8 cm kalınlığında. Bu üst katman daha geniş bir tabana yapıştırılmış. Fransa'da 2009 yılında bir beton megalitik blok örneğinin analizi sonucu bağlayıcı madde olarak jeopolimer çimentonun kullanıldığını ortaya koymuş. Güneş piramidindeki gibi. Büyük ihtimalle tüm bu yapılar aynı grubun elinden çıktı. Alanda gerçekleştirilen jeolojik karot sondajıyla Vratnica tümülüsünün altında bazı ilginç bulgular tespit edilmiş. Yer seviyesinin 54 metre altında muhtemelen beton bir tavan olan bir beton tabakası keşfedilmiş. Beton tabakasından 3 metre sonra muhtemelen bir oda olan içi boş bir alan bulunmuş. 59-61 metreden sonra muhtemelen beton bir temel olan başka bir beton tabakası ortaya çıkmış. Alman jeofizikçiler 2007 yılında yapılan jeoradar taraması sonrası bu bölgenin altında bir dizi yeraltı tünelinin bulunduğu sonucuna varmış. Burada da tıpkı Güneş piramidinde olduğu gibi tepede küçük birkaç metrelik bir alanda sabit 28 kilohertzlik bir frekans var. Onu da ölçtük. Yeri değişmiyor. Bir yerlere doğru sürekli hareket halinde. Nereden geliyor, nereye gidiyor, amacı nedir ya da doğal mıdır bilemiyorum. Doğal olsa her tarafta olurdu, sadece sınırlı bir bölgede değil. İşin ilginç yanı ise yapaysa bu neredeyse en az 10.000 yıldır aktif olan bir teknoloji anlamına gelir. Tepede bir süre ne işe yaradığını bilmediğimiz bu enerjiyle baş başa kalıyoruz. Kuşların ve çekirgelerin sesi, güneşin ışınları ve gizemli enerjiyi hissetmeye çalışarak yarım saat kadar yarı uyku, yarı uyanıklık arasında tepede doğayı dinliyoruz. Bu yerlerde bir zamanlar dolaşmış insanları düşünerek. Benzer tümülüsler İngiltere, Fransa, Bulgaristan ve Filipinler gibi dünyanın diğer bölgelerinde de bulundu. Bugün bilinen en büyük tümülüs, küçük Mısır piramitlerine benzer boyutta olan İngiltere'deki Silbury Tepesi.
Tabii bir de bizim Nemrut'umuz var. Tümülüsün altında neler var en büyük merakım şahsen. İngiltere'deki Silbury Tepesi'ne gitmiştim. Çok değişik bir atmosfere sahip bir yer. Hem orası hem de yakınlardaki Avebury kasabası muhakkak görülmesi gereken bir yer. Silbury hakkında da altında neler olduğuna dair pek çok efsane var. Bu tümülüsleri neden kazmıyorlar anlamış değilim. Doğal yapıya zarar verir gerekçesiyle ne Nemrut ne de Silbury yıllardır o kadar meraka rağmen öyle durduğu yerde duruyor. Bosna'nın piramitlerine dönecek olursak, Meksika'daki piramitler gibi üzerindeki doğal oluşumlar kazılıp henüz insan yapımı bir piramit komple ortaya çıkmadığı için burada %100 bir piramit vardır ya da yoktur diyemem. Ama yapılan kimyasal analizler, kazılar ya da radar ölçümleri insan yapımı bir şeyler olduğunu gösteriyor ki bir sonraki tünellerle ilgili videoyu izleyince daha iyi anlayacaksınız. Bosna'da yaşadığı bilinen tüm medeniyetlerden binlerce yıl önce burada başka birileri daha yaşamış ve acayip bir şeyler inşa etmişler. İster piramit olsun ister olmasın ortada antik bir medeniyet ve yaptıkları var. Sadece bunları yapanları ve yaptıkları şeyin ne olduğunu bulmak için bile araştırmalar devam etmeli. Benim hissiyatımı soracak olursanız bence burada piramitler var ve ayrıca bölgenin gerçekten çok tuhaf ve iyileştirici bir enerjisi var. Bosna'nın 10-12 bin yıl önceki antik insanlarının kim olduğu bulunursa belki antik Göbekli Tepelileri de daha iyi anlayabiliriz. Ancak bir yandan da Bosna'da piramitlerin olası varlığı çok korkutucu geliyor. Çünkü o zaman tüm hayatımızın bir yalan üzerine kurulduğunu anlamış oluruz ve bu beni çok ürpertiyor. Bir şeylerin var olduğuna inanmak ve bunun %100 kanıtlanması çok farklı şeyler. Öte yandan Bosna küçük ve yoksul bir ülke. Çok acılar yaşamış, yalnız bir ülke. Bana biraz bu yalnızlığı nedeniyle de hor görülüp yapılan çalışmalar küçümseniyor gibi geldi. Biraz hüzünlü bir hikaye. İşin içinde bir de maddiyat konusu var. Bosna'daki bu piramitler olduğu gibi yüzeye çıkarılırsa bunun Mısır için ne anlama geleceğini bir düşünün. Avrupa'da çok daha eski ve çok daha büyük piramitlerin varlığı Mısır'ın turistlerinin büyük bir bölümünü kaybetmesi demek. Ki zaten tepkilerin bir kısmı da bundan. Ama Bosna'da bu projeye inananlar tüm zorluklara rağmen gönüllülerin desteğiyle kazılara devam edip ortaya bir şeyler çıkarmaya çalışıyor. Sizin bu son iki videoda gördükleriniz konusunda ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Bir sonraki video için takipte kalın. Çünkü Bosna turumuz devam edecek.